Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerden istek olarak gelen hisselerin analizini yapacağız. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Bir diğer hissemiz VBT Yazılım. Evet, VBT Yazılım hissesinde de haftalık Kaufman hareketli ortalamamız 34.74 seviyesinde ve bu seviyeden desteğini iki defa aldığını görüyoruz. Geçtiğimiz hafta itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalaması 34.54 seviyesini yukarı yönlü kırdığını fakat 38.14 seviyesindeki Fibonacci direncinden dirençle karşılaştığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki kapanışta gri mumların boyunun ne kadar kısaldığını görüyorsunuz VIX indikatöründe. Bu güçsüzlükten sonra düşüş devam ediyor ve şu anda 34.54 seviyelerinden desteğini alabilir veyahut da tekrardan haftalık Kaufman hareketli ortalaması olan 34.74 seviyelerine kadar da gevşeyip oradan desteğini alıp tekrar bir yukarı deneme yapabilir. Bu sefer 38.14 seviyesini yukarı yönlü kırarsa önümüzdeki dönemde 47.68 seviyelerine doğru yükselişler beklerim. Şöyle kırılım geldikten sonra seviyeye bakarsak, şöyle baktığımızda %25'lik bir potansiyel var arkadaşlar. Eğer ki şu haftalık Kaufman hareketli ortalamamız yani 34.74 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bir alt desteğimiz 27.22 seviyesinde, burasının da kırılması durumunda ise 22.64 seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Bir diğer hissemiz Tuğçelik. Burada da 10.82 Fibonacci desteğimizden desteğini aldığını ve sonrasında günlük Kaufman hareketli ortalamasını kırmaya çalıştığını, birinci mumda yukarı geçip ikinci mumda düşüşle karşılaştığını görüyoruz. Şurada 12.86 seviyesinde Fibonacci direncimiz varmış. Oradan dirençle karşılaşıp tekrardan günlük Kaufman hareketli ortalamasının aşağısına doğru sarkmalar görüyoruz arkadaşlar. Şu anda önündeki direnci günlük Kaufman hareketli ortalaması 12.02 seviyesi. Bu seviyeyi yukarı yönlü geçilse bile yeni giriş için uygun bulmam. Şu 12.86 seviyesinin de tekrar bir yukarı yönlü kırıldığını görmekte fayda var arkadaşlar yeni giriş için. Böyle bir durumda 13.46 seviyesinde bir direncimiz var. Orası da geçilirse 14.08 ve arkasından 14.55 seviyelerine doğru yükselişler görülebilir. Şu anda alt destek seviyemiz 10.79 seviyesinde. Buranın kırılması durumunda 9.91 seviyelerine doğru düşüşler görülebilir. Bakın daha önce Ocak 2024'te buralardan destek aldığımızı görüyoruz. Evet, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.